Ne yaptı? O birini mi öldürdü? Anam üstüme geliyor. Lan oğlum daha oyuna başlamadık. Bir saniye abicim oyuna başlasaydık. Ana arkamda geliyor. Ne yapıyor lan? Muzları mı toplayacağız? Ne yapacağımızı bilmiyorum. Aa, şuraya saklanayım, şuraya saklanayım. Ha, ne yaptı? Neden kovalıyorsun ya bizi? Aha vallahi birisini tuttu herhalde. E, dur kardeşim gel buraya gel buraya gel. Ha, oğlum ya yakaladı. Ana kıtlayacak. Vallahi kafası gidecek. Hadi. Oh öldü. <laughs> Arka... Ana beni de yakaladı. Isırma la. Ana. Ay. Ih, ısır. Aa, öldüreceksin. Ah.
Sussy wants a snack.
<laughs> Çok korktum. Oğlum bu nasıl bir şey bir iş? Ne yapacağız ki? Buradaki muzları falan mı toplayacağız? Aha üstüme geliyor. Vallahi üstüme geliyor. Hemen tamam gidelim şuradaki muzları toplayalım arkadaşlar. Kaç tane toplamamız lazım? bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz tane toplamamız lazım. Ondan sonra buradan kaçacağız herhalde. Tamam üstüme gelmediği sürece sorun yok arkadaşlar. Yavaş yavaş hızlanıyorum ya. Hemen şurada da bir tane muz var. Bunu da alalım. Çok güzel oldu. İkinci muzumuzu da aldık. Şunu da alalım. Üçüncü muz çok güzel. Kolaymış bu. Canavardan uzak durduğumuz sürece sorun olmaz arkadaşlar. Şuradan dördüncü muzumuzu alalım. Çok güzel. Canavar nerede? Anam üstüme geliyor. Allah beşinci muzu alacaktım. Anam geliyor geliyor. Kıtlayacak vallahi kıtlayacak. Yakaladı yakaladı yakaladı. Yakalanmak istemiyorum. Gider misin buradan? Hoş hoş. Arkadaşlar imdat kurtarın beni kurtarın. Anam yakaladı vallahi yakaladı. Anam kaçmam lazım. Ha, şunun altına girelim arkadaşlar. Ha, altında da yakaladı. Sorun yok arkadaşlar, en azından olayı çözdük. Şu anda dört tane muz yakaladık. üç tane muz daha aldığımız zaman bu bölümü bitiriyoruz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi muzları tamamlama zamanı. Gıcık canavar çok hızlı geliyor. Biz de yavaş başladığımız için hızlanmamız lazım. Hızlandıktan sonra da durmamamız lazım. Heh, onu tut, onu tut. Beni tutma, beni tutma. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Bu muzumuzu da alalım. Bir tane muz kaldı. O da burada hemen çıkalım, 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 çıkalım. Çok güzel. Bunu da alalım. Şimdi kaçalım. Allah kaçamadık. Ne çabuk yakalıyor ya. Şurada bir tane kapı var. Oraya mı gireceğiz ki acaba? Arkamızda geliyor. Hızlan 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 kapıyı aç. Allah ders zamanı mı? Oğlum okul mu lan burası? Gitti. Bakayım burada mı? Ee, burada burada. İçeri girmiş. İçeri girmiş. Dışarıda var mı? Dışarıda kimse yok. Burada kimse kalmamış. O zaman okula girmemiz lazım. Gerçekten çok zekiyim ya. Okula girmemiz gerektiğini hemen anladım. Burada anahtarlar var. Kırmızı, mavi. Aa, anahtarları toplayıp buralardan çıkacağız herhalde ama arkamızda geliyor. Anam. Dönüp dolaşıp canavarın önüne gidiyorum ya. Buradan nasıl çıkacağız ki? Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi şöyle bir araştıralım. Şurada bakalım kapılar var mı? Burada aha exit diyor. Ama tabii ki kapı kilitli. Hemen çıkamıyoruz. sekiz tane muz lazım. Muzları nereden bulacağız? Anahtarları bulup herhalde muzları bulacağız. Ondan sonra gelip buradan kaçacağız. Bak adam almış anahtarı gidiyor lan. Beraber çıkalım mı oğlum? Anahtarı nereden buldun? İlk anahtarı bulursak gerisini çok rahat buluruz arkadaşlar. Allah oradan geliyor canavar. Oğlum üstüme geliyor, üstüme geliyor. Anam öldürme lan beni, öldürme. O yanımdan, yanımda. Aa yanımda adam öldürdü. Yanımda adam öldürdü. Kaç. Kapı açılıyor mu? Zorlayayım bir. Açılmıyor tabii ki arkadaşlar. Şurada bir tane açık kapı var. Ne yazıyor orada? G M diyor. Tamam hemen oraya girelim. Aha basketbol sahası. Aa bir tane muz buldum. Süper, kaçmak için ilk adım attık. Kaldı yedi tane. yedi tane muzu bulduktan sonra da kaçacağız arkadaşlar. Şuradan çıkalım bakalım bir anahtarları bulmamız lazım. İlk önce anahtar bulmamız lazım. Neden bulabileceğiz? Bir tane daha açık kapı var. Kantin diyor. Oo kantin. Arkadaşlar tost yaptırayım ya. Şöyle sucuklu tost. Şuralara bakalım. Bir muz falan var mı? Hiçbir şey yok. Şu amca ne diyor? Amcacım E'ye bastım. Give me havuç. Ha, bana havuç ver diyor. Havucu nereden bulacağım lan ben? Elinde de bıçak var oğlum. Sen canavar mısın nesin? Şura açılıyor mu? Aa, buradan geçiliyormuş lan. Tamam, şuradan geçelim arkadaşlar. Oo tamam, anahtarı bulma yerlerini bulduk arkadaşlar. Şuradadır büyük ihtimal. Burada da yok anahtar. E, anahtarı bulamadık. Şurası açılıyor mu? Açıldı. Aha, ilk anahtarımızı bulduk arkadaşlar. Süper. Ne anahtarıymış bu? Sarı. Hemen oraya doğru gidelim. Burası pembiş anahtar. Burası değil. Aha, sarıyı buldum arkadaşlar. Tamam, bahçenin anahtarıymış. Hemen burayı açıl susam. Açılır mısın kapı? Açıldı arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış? Bahçıvan var. Tamam, bahçıvana gittiğimiz zaman havuç mu vereceğiz? Kardeşim bana bir tane havuç ver. Ne verdi la? Hani key diyor. Aa, art key diyor. Tamam, başka yerin anahtarını verdi. Bakalım bakalım burası neredeymiş arkadaşlar. Canavar geliyor mu? Gelmiyor Allah'tan. Aa, anam oradan geçti arkadaşlar. Tam, tam karşıda. Hemen açıl açıl açıl. Girmem lazım. Oğlum açılsana lan, kapıyı açmıyor lan. Durduk yere bizi zorluyorsunuz ya. Açtık. Burada ne varmış arkadaşlar? Havuç. Aa, havuç. Tamam arkadaşlar. Bu havucu ne yapacağız? Kantine götürüp vereceğiz. Ama tabii önce kantini bulmamız lazım. Buralarda değil. Şurada kütüphane var. Daha anahtar. Oo, no, geldi geldi geldi. Aa, girdim girdim. Son anda girdim. Yakalayacaktı beni. <laughs> Çok korkuttu. Kantin, kantini bulmam lazım. Kantini bulmam lazım. Şurada C M var. Burası değil. Aha, buldum. Tamam, kantini buldum arkadaşlar. Hemen girelim. Kardeşime şöyle havucumuzu verelim. Al kardeşim havuç. Havuç. Havuç ister misin? Thanks diyor. Tamam, bana bir tane daha anahtar verdi. Güzel. Tamam arkadaşlar. Yeşil anahtarı da aldık. Hızlı bir şekilde depoyu bulmam lazım. Bakalım burada mıymış? Oğlum ben hiç depo görmedim ki ya. Nerede olabilir acaba? Aha, karşıda. Tamam arkadaşlar, burayı da bulduk. Hemen şurayı da açalım. Çok güzel. Açıl kapı. Kapı açılır mısın? Tamamdır. Burada ne varmış? Bakalım anahtar mı var? Yo, anahtar yok. Şurada bir tane düğme var arkadaşlar. Düğmeye bastığım zaman aha, kırmızı ışık yandı. Bu nereye gidiyor ki? Bunu takip etmemiz lazım. Şuralarda bir şey var mı? Aa, muz buldum. Alalım, muz muzdur. sekiz tane bulmamız lazım zaten arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Işığı doğru takip edelim. Canavar geliyor, canavar geliyor. Hemen şuradan oğlum ta nereye gitti ya bu? Sanırım spor salonuna doğru gidiyor. Evet, şuradan girelim bakalım bir. Aha, burada. Tamam arkadaşlar, geldi burası. Oo, burası açılmış. Hemen alalım. Bu ne? Pembe. Pembe anahtarımızı da alalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Müzik anahtarı diyor. Müzik anahtarı. Müzik salonuna gitmem lazım. Neredeydi bu oda? Sanırım giriş tarafta olması lazım arkadaşlar. Orada bir görmüştüm. Aa, bir canavar geliyor, canavar geliyor. Gelme lan üstüme gelme. Koşmayı bırakma. Ha, bırakmıyor, bırakmıyor. Hızlanma. Aa, geliyor, geliyor. Arkamdan geliyor. Hayır, yakalanmak istemiyorum ya. Tekrar başa dönmek istemiyorum. Koş, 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 koş. Nereye gideceğim lan ben şimdi? Aa, buradaymış. Ofismiş. Ofisin anahtarı mıymış? Hayır, yanlış yer. Tamam, bir yere girmem lazım. Yakaladı, yakaladı, yakaladı. Oo, şuraya gireyim, gireyim, gir. Aa, Allah'tan girdim, içerilere giremiyor. Sizin için çok korkuyorum ya. Böyle oyunlara sokuyorsunuz. Lütfen like atar mısınız? Müzik sınıfı, müzik sınıfı nerede? Evet, girişte demiştim ben size. Evet, müzik sınıfına girdik arkadaşlar. Hemen orayı da açalım bakalım. Hop, içeri girelim. Oo, burada piyanolar falan var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Piyanonun başına geçtiysek o zaman bir şarkı çalalım.
İzabel ya, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Ölene kadar senle ben. İzabel, İzabel, İzabel.
Kapat. Yeter arkadaşlar. Daha çok işimiz var ya. Biz gelmişiz burada İzabel söylüyoruz. Hemen şuradan çekicimizi alalım. Çekicide bazı yerler vardı kırılacak. Onları kırmamız gerekiyor. Burada bir tane muzumuz var. Burada bir tane de anahtarımız var. Müzik sınıfına ne kadar çok şey koymuşlar ya. Hadi hemen çıkıp işimizi halledelim arkadaşlar. Ee, geri kapat kapıyı. Çıkmayalım. Ee, ne oldu lan? Oğlum hemen yanımıza gelmiş. Abi kapıda kaldı bu. Gider misin? Ee, canavarcığım gider misin? Çıkmam lazım benim burada.
La gitsene. Hoy. Oğlum gitmiyor. Ha gitti arkadaşlar, gitmedi geri geldi. Ya birisi yüzünden geliyor buraya. Tamam gitti gitti gitti. Açalım kapıyı hemen geçelim. Şuraları çekiçle kırılıyordu. Bakayım bir kırılıyor mu? Kırılmıyor, kırıldı. Tamam arkadaşlar girdik. Ben buraya girmiştim zaten. Lan oğlum boştan yere geldik ya. Zaten anahtarı var ki buranın. Anahtar demiş ki müzik sınıfından pembe anahtar almıştık arkadaşlar. Bu pembe anahtarın yeri karşıda. Karşıda. Aha buldum vallahi buldum arkadaşlar. Burası neymiş? Ofis. Hemen ofis katına girelim şöyle. Açıl susam açıl. Kapımız da açıldı. Aha müdür hanım. Ee, müdür hanım içeride canavarlar koşturuyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? I need the black book diyor. Bana siyah kitabımı getir diyor. Ben nerede bulayım siyah kitabını senin? Şuna bak sinirden konuşamadım ya. Açıl susam açıl. Nereye gideceğiz ki? Çekişte bir yere kırmam lazım. Aha şurada bir yer var arkadaşlar. Bakayım bir buraya kırayım hemen gireyim içeri. Tamam burası ne? Garden bahçeye geldik arkadaşlar. Başka yerleri kırmam lazım benim. Şuradan çıkalım şöyle. Başka yerlerde neler var? Şuraya bakayım bir. Ah şurada bir tane daha yer var. Bakalım orada ne varmış. Hop kırıl. Tamam girdik. Oğlum çok karanlık la burası. Görmüyorum ki hiçbir şey. Hiçbir şey görmüyorum. Bu ne? Labirent değil değil mi? Labirent, labirent, labirent. Kesin kitap burada. Ben nerede bulacağım şimdi onu? Zaten labirentleri sevmiyorum. Bir de karanlık yere koymuşsunuz. Şuradan bakayım. Şuradan şöyle sola gireyim. Sağa döneyim. La oğlum ben nereye gideceğim ki burada? Çıkışı da bulamadım. Bir şey de bulamadım. İşe yarar bir şey de yapamadım. Bir saattir dolanıyorum burada. Şöyle bakayım sağda solda bir şeyler var mı? Yok arkadaşlar ya. Her tarafa baktım. Aha anahtar. Aa turuncu anahtar. Ne anahtarıymış? Kütüphane anahtarı. Tamam o zaman kitap kütüphanede arkadaşlar. Hemen kütüphaneye gitmemiz lazım. Kapıyı bulamıyorum. Kapıyı bulsam gideceğim de arkadaşlar. Kapıyı bulamıyorum. Aa şurada bir şey gördüm. La abi tam nereye koymuşsunuz kapıyı? Şuna bak. Şuradan çıkmadan önce bir sağa sola bakayım ne olur ne olmaz. Ayda yılda zor buldum zaten, elimde anahtar varken bir daha kaybetmek istemiyorum. Hemen gidelim arkadaşlar. Kütüphaneyi bulmam lazım hızlı bir şekilde. Yaklaştı yaklaştı. Hissediyorum hissediyorum. Kütüphane açıl açıl açıl. Girmem lazım. Girdim girdim. Tamam kütüphaneye girdim arkadaşlar. Bakalım burada siyah kitap neredeymiş? Şuralara şöyle bakalım hızlı bir şekilde. Aha buldum. Tamam kütüphaneden alalım şu kitabımızı arkadaşlar. Şimdi gidelim bunu müdür hanıma verelim. Bakalım bunu verdiğimiz zaman bize hangi anahtarı verecek? Şurası mıydı? Ofis. Ha hemen buradaymış arkadaşlar. Hemen girelim şöyle. Ee, al kız sana kitap getirdim. Ee, ver bana anahtarımızı. Şöyle verelim arkadaşlar. Evet anahtar verdi. Sınıf anahtarını verdi. Hemen sınıfa girelim diyeceğim de şu anda canavar dışarıda mı la? Bakayım bir birisini öldürdü az önce ama benim sınıfa gitmem lazım hızlı bir şekilde. Sınıf nerede? Sınıf nerede? Sınıfı ben hiç görmedim ki. Bakayım bakayım. Aa buraya koymuşlar. Tamam evet, sınıfı da bulduk arkadaşlar. Açalım şöyle. Allah'ım burada ne var? Bakalım bir hiçbir şey yok. Ee, burada bir şey yok. Hah bir tane muz koymuşlar. Muz için mi uğraştık lan biz? Aa dört diyor arkadaşlar. Aşağıda dört yazdığına göre dört tane daha muz kazanmamız lazım herhalde. Şurada anahtar var mı? Anahtar kalmadı arkadaşlar. O zaman benim muzları aramam lazım ya. Girdiğimiz yerlerde kesin muzlar vardı. Keşke onlara baksaydım. Ben şimdi dört tane anahtar nereden bulayım ki? Şöyle çıkalım bir arkadaşlar. Çıkışımız burada. Evet gördüğünüz gibi sekiz dört diyor. dört tane muz lazım. Allah'ım ya arkadaşlar bunların hepsini bulmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Hemen gidip bulalım. Teker teker girdiğim odalara bakayım bir. Gözden kaçan bir şey var mı arkadaşlar? Şurada canavarın resmi var. Evet muzun birini buraya koymuşlar. Kaldı üç tane arkadaşlar. Burada başka olabilir mi? Bence olmaz. Havuç var. Havuç almaya gerek yok. Şöyle çıkalım buradan. Başka neresi olabilir? Şöyle bakalım. Şuraya girelim. Burada bakmış mıydım? Burada bakmadım var ya. Kesin burada muz vardır arkadaşlar. Şöyle sağa sola bakalım iyicene. Aa, buradan almıştım. Evet buradan muz almıştım. Tamam buradaki odada da yok. Başka nereye girebiliriz? Kütüphaneye bakalım. Kütüphaneden almamıştı sanırım. Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Şöyle sağlı sollu aralara doğru girelim. Kitaplar var. Çok güzel. Anahtarımızı almıştık burada. Burada da yok sanırım muz. Aha gördüm gördüm. Vallahi gördüm arkadaşlar. Süper. Son iki tane kaldı arkadaşlar. Son iki muzu da yakalarsak çıkışımıza geliyoruz. Hemen şuradan çıkalım diyeceğim de canavar geliyor. Bak ya nereye gidiyor.
Oğlum ya yakalayacak diye çok korkuyorum. Aa bak şimdi aklıma geldi. Müdürün odasında da olabilir arkadaşlar. Çekmeceler falan vardır burada. Bakayım bir çekmece falan yok. Şunun şurasına bakayım bir. Aşağıda var mı gördüm. <laughs> Arkadaşlar tamamdır. Kaldı bir tane. Oğlum ya nereye saklamışlar? Arkadaşlar o bir tane de bulduğumuz zaman çıkışa doğru gideceğiz. Şuradan nereye olabilir? Aa var ya aklıma geldi. Tabii ki labirentin içine koydular. Çünkü ben burada sadece anahtar buldum. Muz da kesin vardır. Şöyle girelim bakalım. Allah'ım girdik var ya. Çıkışı bulamayacağım ama en azından muzu bulursam çok sevinirim arkadaşlar. Burada anahtar var. Burası değil. Şuradan şöyle sağa doğru baka baka gideyim arkadaşlar. Burada da hiçbir şey yok. Şurada var mı? Burada aha buldum. Vallahi muzu buldum. Aha arkadaşlar sekizinci muzu da buldum. Şimdi kaçabilirsin diyor. Ama önce buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Labirentten nerede çıkacağım ki? Sanırım şuradan sağa döndüğüm zaman bakayım bir burası olabilir. Evet burası arkadaşlar. Buldum. Vallahi çıkışı da buldum. Şöyle bakalım canavarımız falan ya var mı? Arkamızda da değil. Hemen gidelim arkadaşlar. Çok sevindim. Anam karşıdan geliyor. Oğlum yanından geçtim, yanından geçtim. Vallahi yanından geçtim. Yakalamadı beni. Çıkış nerede? Çıkış nerede? Öbür tarafa doğru gitmem lazım arkadaşlar. Durduğum zaman yavaşlıyorum ya. Ba, hala anahtar arıyorlar. Tamam şuradan sağa döneyim. Burası kantindi. Yaklaştım. Çıkışa yaklaştım arkadaşlar. Sanırım şuradan sola döndüğüm zaman sola dönemiyorum. Koşmayı bırakma, koşmayı bırakma. Hemen buraya gir. Tamam tamam sakin ol, sakin ol. Tamam buradan geri çıkmam lazım. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bu saatten sonra ölmemem lazım arkadaşlar. Soldan mı sağdan mı? Aha soldan tamam geldik. Çıkış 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 çıkış. Hop tamamlandı. Oh be, ikinci bölümü bitirdim diyor. İkinci bölümü? Ben birinci bölümü oynamamıştım ki. Fark etmez, sonuçta ben anahtarları bulup kaçtım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.